Cümleten herkese selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size bir sürprizim var. Videoda şöyle kamerayı çevirelim. Muhabbete devam edelim. Evet, bugün buradan taşınacağız nasip olursa. Kuzulu koyunlar burada. Batmayı da devirmişler. Burası çok dardı hayvanlarımız için. Bu sene maşallah sayımız da biraz arttı. Anam şu fındığa bir bakın ya. Fındık. <laughs> Fındık. Sayımız da biraz arttı. Şu eski ahırı bir gezelim. Yeni ahır yapıldı. Artık yeni ahıra taşınacağız. Burası iç içeydi. Odalar iç içeydi. Birbiri içinden geçmek zorunda kalıyorduk. Durun kızlar, durun. Burada bir bölüm vardı. Burada bir bölüm vardı. Kuzulu koyunları buraya ayırıyorduk. Kuzuları öbür tarafa ayırıyorduk. Şurada da bir bölüm var. Yani iç içeydi. Hayvan bakmak bayağı zordu. Yeni büyük bir ahır yapıldı bahçeye. Sizle beraber oraya gideceğiz. Şimdi kuzulu koyunlarımızı oraya götüreceğiz. Fıstıklara baksanıza maşallah. Brr. Maşallah maşallah kızlarımıza. Fındık ya, fındık çok tatlı ya. Şuna baksana ya. <laughs> Anam anam. <laughs> Evet, bunlarla beraber yeni ahırımıza taşınacağız. Videoya yoldan oradan devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hadi kızlar, gidiyoruz artık. Dar yerde durmayacaksınız. Genişçe yerinizde yatacaksınız. Evet, yeni ahırımız orada görünüyor. Durun kızım, sapmayın buradan. Hayır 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 hayır. Oradan değil. Bahçede yanına gideceğiz şimdi. Gel.
Engin az şu tarafa gel de şuradan atlamasınlar. Ya buradan götürsek mi acaba? Şu yoncadan da korkuyorum zehirlenirler diye. Fındık. Evet, yoldan şuradan götürebilirdim ama yonca biraz yeşil. Ne olur ne olmaz çıkaramayıveririz. Zehirlenebilirler. Şuradan yoldan dolaştırıp yeni ahırımıza götüreceğiz artık. Kuzusunu kaybeden bağırıyor. Gel. Gel. Evet, Hacı eniştemin çardak. Yazın çay içmiştik burada da. Şimdi o kadar yeşil değil ama gene de güzel görünüyor. Bunlar ana sınıf öğrenciler Engin. <laughs>
Zamanında biz de böyleydik ya. Okulda. Anamız babamız geçti, kalıyordu okula.
Aynı bunlar da öyle, ana sınıfı bunlar. Evet, ooo, koyunlar çardağa kendisi gidecek ha. Kapı kapalıymış ama. Evet, yeni çardağımız. Rabbime şükürler olsun. Evin altındaki dar yerde değiliz artık. Hadi bakalım kızlar, yeni yere gelin bakalım. En akıllı tabii hırsız koyun. Gel.
Gel. Evet, koyunlarımızı içeriye kattık. Çardağımız yaklaşık yüz met- yetmiş metrekareye yakın. yüz elli koyun yaklaşık alabilecek kapasitede. Ki bizim zaten şimdilik o kadar koyunumuz yok. Ama Rabbim bereket versin. Rabbime şükürler olsun. Yani ileride çoğalırsa bir sıkıntı çekmeyeceğiz. Ne oldu kızlar? Yem bulamadınız mı? Durun bakalım içeride biraz canım. Hemen dışarı nere? Evet, bu kuzulu koyunların yeri şu karşısı. Orayı böldük. Kuzular için de ayrı yer yapacağız. Sağlı sollu batmalar var. Batmanın üstüne çıkmasın diye şöyle tahtalar var. Şuradan kafayı sokup yiyebiliyorlar. Rabbime şükürler olsun, nasip oldu, böyle bir yeri yaptık. Burada kuzulu koyunların yeri. Tabi daha biraz daha düzenlenmesi gerek. Şu birkaç görünen taşları alacağım. Bugünlük içeriye bir katalım. Yukarısında şey var, kamış var. Terleme yapmasın diye. Bu çok önemli. İçerinin havalanması için, havadar olması için. Ne kadar terleme çok yaparsa o kadar içerinin havasını bozar. Asit yapmaya başlar. O yüzden şöyle kamış yerleştirdik yukarıya. Brrr. Gelin bakayım, sizin yeriniz burası. Birazdan bunları şuradan bahçeye saracağım. Yonca yesinler. Oo, kapı küsüğümüz de orijinal. <laughs> Neyse, şimdilik burada durun. Birazdan şuradan yoncaya salacağız. Görünüyor mu buradan? Görünmüyor. Ne? Beğenmediniz mi? Arkadaşlar ne güzel havadar. Evin oradan çok güzel. Nesini beğenmediniz? Sıkıntı ne? Fındık. Bu arada yeni kuzularımızı da ilk defa göstermiş olduk.
Çardağın yapılışında çekemedim. Kısaca ondan da bahsedeyim. Ben her gün koyundaydım biliyorsunuz. Yaklaşık neredeyse bir aydır yaylada da burada da sabah kalkıyorum koyuna gidip akşam karanlıkta geliyorum eve sürekli. Çardak yapılırken de yayladaydım zaten çardağa başlandığında. Bu yüzden yapılış aşamasını çekemedim. Rabbimize şükürler olsun diyelim tekrardan. Burası samanla yemlik. Burayı biraz daha düzenleyeceğiz. Samanla yemleri yığacağız. Saman yem karıştıracak yer yapacağım. Küçük bir yer. Buradan el arabasıyla dağıtabileceğiz. Evdeki gibi zor olmayacak. Artık işimiz biraz daha kolay. Yerimiz de geniş. Kızlarımız da rahat rahat yatacak. Daha ne olsun. Ne? Kuzuyu mu bulamadınız, yem mi istiyorsunuz? Birazdan yonca, yoncaya salacağım sizi, merak etmeyin. Senin kuzuyun biri nerede ya? Evde filan uyuyup kalmasın. Ee, öbürkü hangisi? Ha orada işte. Maşallah bu kızımız ikiz kuzuladı. Hırsız koyunun kızı bu. İlk kızlarından. Maşallah o da annesi gibi ikiz kuzuladı maşallah kızımıza. Fındık. Bunlar büyümüş. Bunları bile göremiyorum. Koyuna gittiğim için her gün akşam gelince doğru dürüst bunları bile göremiyorum. Büyümeye başlamışlar artık. Şöyle içeride durmasınlar. Mis gibi kış güneşi var. Güneşte dursunlar. Sen ne zaman büyüdün, ot yemeye başladın ya? Buralarda yoncalarımız var biliyorsunuz. on santim yonca varmış ama yine de işledim. Dokunur diye şöyle güneşten biraz yoncanın şeyini alsın. Koyunları öyle salalım diye. Şurası da aynı şekilde. Şurada da yoncamız var, fingimiz var. Nasip olursa yavaş yavaş bunları alıştıra alıştıra salacağız. Öbür koyunlar da dağda. Bugün babam gitti. Ben buraya yem samanları, evin oradaki yem samanları buraya taşıyacağım nasip olursa. Evet, şöyle çardağın dibinde Engin kardeşimizle bir çay içelim. Sağ olsun Engin de bize yardımcı oldu koyunları getirirken. Engin nasılsın?
İyi vallahi abi, sağ ol, sen nasılsın ya?
İyi Allah'a şükür be.
Nasip oldu aylar sonra gelip buralarda oturup çay içmek, şey yapmak.
Valla sürekli mesaj atıyordum zaten abi çay gelelim de bir çay içelim diye. Antalya'da çalışıyordu Engin kardeşimiz. Ama sürekli bir çay içelim, böyle bir çay hasreti içindeydi.
Abi.
<laughs> Daha seni daha evine götüreceğim.
İşte nasip gayrı oraya da havalar, hava şartları pek uygun olmadı. Bugün oldu ama bugün de sen götür.
Hava şartı önemli değil. Ben yarım metre karda da çıkarım.
O ama canım koyun yok o zaman. Koyun olmadan nereye gideceksin? Koyunu da çıkarmak lazım.
Yok, koyunsuz gideceğim. Koyunla bir şey yapamıyorum ki. Çalışmam lazım orada.
Bakalım gayrı. Çalışırız, yaparız.
Mis gibi bir güz güneşi var şöyle. Semaverimizi de yaktık. Bir çay demleyelim, bir çay içelim şurada. Koyunları biraz yoncaya salacağım. Engin nasip olursa bir de küçük kulübe yapalım buraya kışın.
Yapacağız abi, onu da yapacağız.
Hem koyunlara bakalım burada.
Ne tarafa yapalım kulübeyi? Yanın ne taraf istersin?
Nereye yapalım?
Allah onun planı çözelim ya. Şu arka taraf demiştim ben ama arka taraf olmaz zaten. Az önce baktım da. Valla şu, şu araya bir yere yapmak lazım ama bu
Yerden yüksek yapsak şurası olur.
orada olur, hiç fark etmez.
Yerden biraz yüksek olursa şu araya yapılabilir.
Hadi dört duvar olsun ya. Başka bir şeye gerek yok. Bir sohbet ile muhabbet ile doldururuz oranın içini.
Öyle.
Öyle değil mi?
Oo, adamsın. <laughs> Şöyle içine bir soba.
Ah, aynen. Üşümeyecek kadar. Ondan sonra geri her şeyimiz var. Çayımız var. Kahvemiz var. Sohbetimiz, muhabbetimiz, her şeyimiz var.
Koyunlar da yerini alıştılar artık. İçeride durmuyorlardı. Kavağı mı kemiriyor o? <laughs> Engin.
Keşfediyorlar şu anda yeni evlerini ya.
Her tarafı dolaştılar değil mi? Buraya geçtiler.
Aynen.
Şu tuğlaların arkasından bile dolaştılar şu dar yerden. İyice bir alanı keşfettiler. Şimdi sakinleştiler. Evet, kuzular yerini sevdi. Tabii evin orası dardı. Burada güneş, her şey var. Oyun oynuyor kimisi. Kimisi zıplıyor. Hop. Siz niye kaldınız? Pır pır pır.
Ne yapıyorsunuz burada? He? Tosun? Sen erkek misin dişim? Aynı erkek tipi var sende. Evet, erkekmiş. Yakaladım seni. Yakaladım seni. <laughs> Maşallah ne güzel rengi var. Engin bizim çay gene açık olmuş ya.
Abi çayda sıkıntı vardır ya.
Azalttık herhalde.
Az, az biraz sık.
Sırf çökmedi mi daha?
Bunlar hiç önemli değil ya.
Yo, bu çay işini yapamadık Engin. Evet, bu tarafta da bahçeye açılan bir kapımız var. Aa, kiremiti kim yığdı buraya? Babam yığmış herhalde ama neden yığmışlar? Bunları bir alalım önce, koyunları salmadan önce. Şöyle şu alana bir salalım, biraz karınları doysun. Kuzular da maşallah güneşten vitaminini aldılar, zıpladılar, oynadılar. Gel bakalım, öyle meleyip duruyorsun, gel. Brrr. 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 Gel. Brrr. Oo, yeşilmiş değil mi burası? <laughs> Bir sağa bakıyor, bir sola. Nereye geldim ben diyor. Brrr. Brrr. Evet, yalnız fazla tutmayacağım burada. Sadece on dakika. Çünkü yonca hala yeşildi. Geçen gün işledim, az bir şey kalmış. İşledim, yerde duruyor. Bu yanlışı çok yapan hayvancı var. Büyük baş, küçük baş ne beslerseniz besleyin. Kesinlikle hayvanı yeşil yoncaya uzun süre salmayın.
Karnı şişer, ölür. Alıştıra alıştıra böyle. Ben bugün on dakika salacağım. Yarın, yarın bir gün yine onar dakika. Biraz azalınca ondan sonra zaten şu biçilmişleri, fazlalıkları alınca ondan sonra zaten önemli değil. İstediğiniz kadar salın. Burada da dursa olur. Ama ilk önce dediğim gibi çok bu hataya düşen insanlar var. Öyle yirmi otuz hayvanı ölen. Yazık olmasın hayvanınıza, telef olmasın. Yeşil diye hemen salıyorlar mesela hayvanlar yayılır diye bilme, bilmedikleri için. Bir bakmışsınız hayvan ölmeye başlıyor. Hayvanı kurtaramazsınız da, yani bu yavaş bir ölüm değil, bir anda. beş dakikanın içinde hayvan ölür. Kurtaramazsınız, Allah göstermesin. O yüzden şöyle bir on dakika salacağız. Ondan sonra içeriye katacağım. Akşam da biraz yem veririz. Sütleri iyice insin, yeşil otla da beraber kuzularımız doysun. Oh maşallah, bunlar da yiyeceğim diye uğraşır şunlara. Bu işte öncelik, yani hayvanı almaktansa yeni başlayanlar için hayvanın yatacağı yer çok önemli. Biz tabii imkanlarla da imkanlara da bağlı. Bizim ilk başta imkanımız azdı. Evin altında baktık. Sonradan burayı yapabildik. Rabbime şükürler olsun. Hayvan yatacağı yer olmadığı zaman hem hayvanda ciğer hastalıklarına sebep olabilir. İçeri dar olursa başka hastalıklara da neden olabilir. Uyuz gibi diğer hastalıklar da havadar olmayan yerlerde koyuna daha çok bulaşır. Bu tür hastalıklar olabilir. Yeriniz geniş olması lazım koyunu yapacağınız zaman. Bizim de şükür Rabbime şükürler olsun bu sene ahıra hayvanlar sığmayacaktı. Hayvan sayımızı da merak eden olabilir. Onu da söyleyelim. Söylemekte bir sakınca yok. Ben iki sene önce otuz kırk hayvanla başladım. yirmi tanesi kuzuydu. yirmi tanesi koyundu. kırka yakın. Onlarla başladık. Rabbimize şükürler olsun. Hiç satmadım daha. Dişilerden satmadım. Erkekleri sattım. Dişiler kaldı. Rabbimize şükürler olsun. Şu an yüzün yüz tane olmadı daha da kuzularla maşallah yüzün üzerinde doksan bir tane hayvanım var. Büyük kuzular, koyunlar, hepsi koçlar. doksan bir tane hayvanım var. Şu an maşallah yirmi de kuzumuz oldu. Daha doğumlar devam ediyor. Yaylada başladı demiştik biliyorsunuz. Şimdilik yirmi tane kuzum var. Koyunların içinde de kuzulayacak hayvanlarımız var. Onlar da kuzuladığı zaman maşallah sürümüz, sayımız artacak. Rabbim büyütmek, yetiştirmek nasip etsin.
Tabii bu sene işler biraz daha zor. Onunla ilgili de bir video çekeriz. Yem çok pahalı. Yarın bir gün nasip olursa onunla da ilgili bir video çekelim. Yeni başlayanlar için gerçekten hani önceden çok önerdik. Koyunculuğa başlamayı tavsiye ettik. Hayvancılıkta para var dedik ama bu sene şartlar çok daha farklı. Yem fiyatlarından dolayı yem fiyatları iki katına, iki katına kadar, bir, bir buçuk seneye oranla iki katına kadar yükseldi. Bu yüzden hayvancılığa yeni başlayanlar için tavsiye ediyorduk. Şimdi şartlar değişik. Şartlar biraz daha farklı. Artık eskisi kadar tavsiye etmiyorum. Bu sene nasıl geçecek ben bile bilmiyorum yani nasıl olacağını. Önceden bilmiyoruz. Bakalım masraflar her şey değişti. O kuzu verimiyle kuzu kilo verimine de bağlı. Yani kar marjı ona göre de değişir. Ama satmayı düşünmüyorum ben. Bu zamana kadar yetiştirdik, baktık, sürümüzü yavaş yavaş çoğalttık. Tam şimdiden sonra bizim için para kazanma zamanı. Şimdi satmayı kesinlikle koyunculuğu bırakmayı düşünmüyorum ama bu sene biraz zor geçecek. <laughs> Bu minikler de yiyor ya, minikler de yiyor ya. Buraya da fing ekmiştik. Yok, patates söktükten sonra maşallah kızlarımız fink, yonca ne bulurlarsa yiyorlar. Öbür koyunlar da dağda. Onlar güneşli günlerde dağdan yiyecek. Bunlar kuzulu koyunlarımız hem yem hem saman hem yeşil ot. Sütleri çoğ olsun ki yavrulara iyi baksınlar. Minikler de başlamış minikler. Evet. Kuzulu koyunlar da yerlerini buldu. Şimdi samanı getirdim, yemle kepek getireceğim. Onları da alıp geleyim Renault'la. Çardağımız şöyle tam da çarşamba çayının dibinde. Manzarası da güzel. Şöyle. Hadi bakalım şu malzemeleri, yemi bir getirelim.
Evet, babamın tekniği. Sırağa küçük boru koymuş buraya, seyyar çıkıyor, takılıyor. Güneş batmak üzere şöyle. Uzun zamandır da köyden çekim yapmıyorduk. Kısa da olsa bir çekim yaptık. Güzel oldu. Kuş sesleri de geliyor. Sabah değil ki, ikindin oldu, ne ötüyorsunuz? Sıra kimde? O komşunun horozu mu, o bizim horoz mu ya? <laughs> Evet, paşanın kulübesini de oraya taşıyacağız herhalde ama koyunların içinde yatıyor. İçeride yer var zaten. Zalimle paşa orada yattı dün. Kulübede yattılar. Artık bundan sonra sıcacık kulübede yatacaklar. Öt bakayım hadi, bir daha öt. Evet, videoyu bugün de burada bitirmek istiyorum. İnşallah kuzularla, koyunlarla ahırımızı çektik. Güzel bir video olmuştur sizler için de. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.